Selamlar herkese, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberiz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün günlerden 20 Haziran arkadaşlar. 20 Haziran Cumartesi olacak günlerden hafta sonu biliyorsunuzdur zaten sokağa çıkma yasağı olacak. Liseye geçiş sınavları olduğu için sınav olduğu için yani belli saatler arasında sokağa çıkma yasağı yaşanacak. Bunu da videonun başına da hatırlatmasını yapalım. Tarihi hatırlatmışken bugün günlerden 20 Haziran Cumartesi olacak arkadaşlar. Ben sizlere Ankara 2. altılı ganyan tahmini sunacağım. Çok düşük bütçe bir şablon oldu. Yani çok da denmez ancak hani 39 liralık bir şablon çıkardım sizler için. 39 liralık bir altılı ganyan şablonumuz var. İkinci altılı ganyan şablonumuz olacak. Ankara'da 4. koştan başlıyoruz. Neden? 7'li plase ve 1. üçlü ganyanın için ilk ayaktan yani 4. koştan başlamış olacağız. Birinci üçlü için ve 7'li plase için sizlere her videomda olduğu gibi bir tek önereceğim. Şartlı 4 bir yarışla başlıyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Videonun sonunda arkadaşlar zaten tanıtmalarını yaparım ancak videoda beğendiyseniz like butonuna basmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, abone ol butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Diyerek videomuza başlıyoruz. Ankara 2. altılı ganyan şablonuma geçtiğim zaman 7'li plasenin ilk yanındayız. 7'li plase için ve 1. üçlü için sizlere burada 1 numaralı Erkmen'i Gökhan Kocakaya idaresindeki safkanı günün ilk bankosu olarak önerimdir arkadaşlar. Burada dikkat çeken iki isim var. Yani 1 numaralı safkan Erkmen 258 günlük bir aradan dönüyor. 2 numaralı safkan Gölgele de yine 256 günlük bir aradan dönüyor. Diğer bütün safkanlar daha önce yarış koştular. Yani bir tanesi hariç diğerleri 9 gün koştu ve 8 numaralı safkan da 6 gün önce koştu. Yani burada uzunlardan sonra start alacak 1 numaralı Erkmen bana göre bu grubu arkadaşlar tabiri caizse çerez niyetine de yiyebilir arkadaşlar. <laughs> Tabiri caizse yani bir ganyan sözümüz olsun burada. Çerez niyetine yiyebilir bu safkanları. 8 yaşındaki safkan yaşıyla da büyük ve olgun bir safkan. 1 numaralı Erkmen uzun orta mesafelerde ve uzun mesafelerde gerçekten çok güzel işler başardı. Dolayısıyla Özbelge Ekürüsü'ne ait safkan 1 numaralı Erkmen Gökhan Kocakaya ile sizlere 7'li plase ve 1. üçgen için önereceğim ilk bankomdur arkadaşlar. 1 numaralı safkanı tek atarak geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk ayağına geçtiğimiz zaman arkadaşlar altılı ganyanın ilk ayağına toplam 7 safkan yazacağız. 7 safkanın sıralaması şu yönde olacak. İlk şans vereceğim isim 7 numaralı Savaş Bey. Halis Karataş idaresindeki safkan 119 günlük bir yerden dönecek. Yine bu safkanın son iki yarışına bakıldığı zaman 2 üçüncülüğü bulunuyor ve üçüncülükleri gayet başarılı. Safkan Halis Karataş tercihiyle start alıyor ve Halis Karataş'la da gerçekten çok güzel bir yarış yapabilirler. Ve meydana safkan 4. yarışında veda edebilir. Halis Karataş'la 7 numaralı Savaş Bey ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 5 numaralı safkan My Heat. Hışman Çizik dersindeki safkan. Yine bu safkanda grupta en iyi dereceye sahip olan bir safkan ve son startından yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Hışman Çizik'le 5 numaralı My Heat benim ikinci şans vereceğim isim oldu.
Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı safkan Fast Fantastic. Emrah Sincin dersindeki safkan. Yine bu safkanda çok uzun zamandır Maiden'da mücadele veriyor. Dolayısıyla bugün için artık safkan artık ilk birincine erişebilir arkadaşlar. Safkan'ın baktığımız zaman son 6 yarışında tabela dışında kaldığı yarış yok. Safkan çok formda duruyor. En son 95 gün önce start aldı. Yine bu safkanda aradan pek etkilenmiyor. Dolayısıyla Emrah Sincan'la 3 numaralı Fast Fantastic benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 2 numaralı safkan Erbabam, Müslüm Çelik dersindeki safkan. 5. şans vereceğim isim 4 numaralı Karayele, Ayhan Kurşun dersindeki safkan. Yine bu safkanda ilk startında, yarış hayatının ilk startında başarılı bir üçüncülükle ayrıldı safkan sahadan. Veysel Kahraman ekürüsüne ait bir safkan 4 numaralı Karayele'de gelecek var ediyor arkadaşlar. Ayhan Kurşun'la 4 numaralı Karayele benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. şans vereceğim isim Mert Ali Solmaz dersindeki 1 numaralı Asavan. Yine bu safkanda Kadayıfçıoğlu ekürüsüne ait bir safkan. Dolayısıyla bu safkanda yarış hayatının ilk startını 5. ligde tamamladı. Yine tabelanın bir adım gerisinde kaldı diyebiliriz. Yine güzel koştu denilebilir safkan için. 1 numaralı Asafan'da Mert Ali Solmaz'la başarılı aprantiyle benim 6. şans vereceğim isim oldu. 7. ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı oğlum Mehmet. Ercan Çankaya dersindeki safkan. Yine bu kardeşimiz de apranti kardeşimiz kendi akrabasının atlarıyla start alıyor. At sahibi Celal Çankaya. Dolayısıyla Ercan Çankaya da başarılı bir apranti. Safkan'ın son startında yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. 96 günlük bir arası bulunuyor. Yine bu safkanda aradan etkilenmeyen bir safkan 6 numaralı oğlu Mehmet de sürprizle değerlendirebileceğimiz bir isim oldu. 6 numaralı oğlum Mehmet de benim 7. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı yani ilk yandaydık. Toplam 7 safkan yazdık. Sıralama şu yönde. 7, 5, 3, 2, 4, 1, 6 şeklinde arkadaşlar. Toplam 7 safkanla geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına arkadaşlar. İkinci ayağa geçtiğimiz zaman şartlı 2 bir yarış. 4 yaş atların start alacağı 1400 metre mesafede kum pistte koşacakları bir yarış. Ben burada sizlere toplam 2 safkan önereceğim. Bu iki safkanda gerçekten bu grupta koşan safkanların çok çok üstünde form durumunda. Bu iki safkandan ilk şans vereceğim isim Halil Altın dersindeki 6 numaralı Vitara. Ben bu safkanın son startını çok beğendim gerçekten. Safkan uzun bir aradan döndü. Bir hafta önce start aldı. 7 gün önce. Çok da güzel bir derece çıkarttı. 1.36.07'lik bir dereceyle start aldı. Tamamladı yarışı. Derecesi çok güzel çıktı. 74 handikap puanıyla bu grubun en yüksek handikap puanına sahip olan isim 6 numaralı Vitara. Son startında yaptığı birinciliği gerçekten göz doldurdu. Halil Altın'la yine 6 numaralı Vitara benim ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci ve son şans vereceğim isim 6 numaralı Vitara'ya en ciddi rakip olarak gördüğüm isim Özcan Yıldırım idaresindeki 7 numaralı Akyaka. Yine bu safkanda İbrahim Bekiroğlu'nun antrenör ettiği bir safkan. 244 günlük bir arası bulunuyor. Ancak ben yine bu safkanın aradan pek etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Safkan güzel koşabilir. 6 numaralı Vitara'nın en ciddi ve en sert rakibi olur kanaatindeyim. Özcan Yıldırım idaresindeki 7 numaralı Akyaka benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ikinci ayındaydık. Toplam 2 safkan yazdık. 6-7 şeklinde 2 safkanla geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı üçüncü ayına arkadaşlar. Üçüncü aya geçtiğimiz zaman kısa vadede 9 bir yarışa geldik. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafede çim pistte start alacaklar. Ben burada sizlere toplam 4 safkan önereceğim. Bu 4 safkandan ilk şans vereceğim isim 2 numaralı Birola Ahmet Çelik dersindeki safkan. Bu safkan gerçekten çok eşkalli bir safkan. Geçmiş senedeki Ankara'daki yarışları çok güzeldi. Çok güzel koşuyordu gerçekten. Hem kum pistte hem çim pistte. Ben safkanı çok beğeniyorum gerçekten. 140 günlük bir arası bulunuyor. 140 günlük bir aradan da ben pek etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü safkan daha önce buna benzer bir ara vermişti. Döndüğünde birinci oldu kum pistte. Dolayısıyla safkan başarılı koşuyor. Yani hem çim hem kum hiç ayırt etmiyor. Ve üzerinde de tecrübeli jokey Ahmet Çelik'le 2 numaralı Birola kazanmaya yakındır düşüncesindeyim ben. İlk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim Müslüm Çelik idaresindeki 7 numaralı Piror. Ahmet Bakır ekürüsüne ait bir safkan ki zaten bu safkanı bilmeyeniniz yoktur. 216 gün önce en son startını aldı. Safkanın son 6 yaşına bakıldığı zaman sadece 5 tane ikinciliği bulunuyor. Bir tane de birinciliği bulunuyor son 6 yarışında. Hepsi çim pistte. Safkan tam bir çim pist safkanı. Dolayısıyla 3 yaşındaki safkan 7 numaralı Piror. Formda olan safkan Müslüm Çelik'le benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 1 numaralı safkan Ardaşa. Hışman Çizik idaresindeki safkan. Yine ben bu safkanın da çim pisti de çok güzel start aldığını düşünüyorum. Ve Hışman Çizik'le de sert jokey ile 1 numaralı Ardaşa eski formuna kavuşacaktır. Safkan aradan sonra 5. oldu. Daha sonra ikinci startını aldı. 3. oldu. Bugün içinde yine 123 günlük bir aradan dönecek. Ancak ben yine başarılı koşmasını bekliyorum. Sert jokey'i Hışman Çizik'le 1 numaralı Ardaşa benim 3. şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise arkadaşlar 5 numaralı King Chacha. Yine bu safkanda Güler Cekirüsü'ne ait alan bir safkan ve İbrahim Bekiroğlu'nun da antrenör ettiği bir safkan. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Bu safkan yarış hayatının ilk startını kazanarak başladı. Daha sonra uzun bir ara verdi. Döndü, yine birinci oldu. Yani safkan kesinlikle ve kesinlikle aradan etkilenmiyor. Özcan Yıldırım dersindeki 5 numaralı King Chacha yine aradan dönmesine rağmen ben güzel koşmasını bekliyorum. Ve benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu 5 numaralı King Chacha. Ankara'da ikinci altılı üçüncü ayındaydık arkadaşlar. Üçüncü ayaktaki sıralamamız şu yönde. Toplam 4 safkan 2, 7, 1, 5 şeklinde Ankara'da ikinci altılı üçüncü ayındaydık. Toplam 4 safkanla geçiyoruz ikinci altılı 4. ayağına.
Dördüncüye geçtiğimiz zaman arkadaşlar, dördüncü ayakta bankomuz var. Açık A3 mücadele Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusu. 4 yukarı İngilizlerin start alacağı bir yarış 1500 metre mesafede kum pistte düzenleniyor. Ben burada sizlere klas safkan 4 numaralı Grey Ocean'ı, Halis Karataş dersindeki safkanı günün en sağlam bankosu olarak önerimdir arkadaşlar. 4 numaralı Grey Ocean, Halis Karataş dersindeki safkan sizlere günün en sağlam bankosu olarak önerimdir. 4 numaralı safkan Grey Ocean'ı tek atarak geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın 5. ayağına arkadaşlar. 5. aya geçtiğimiz zaman şartlı 4 dişilere ait bir yarışa geçiyoruz. 4 yukarı İngilizler 1400 metre mesafede çim pistte start alacaklar. Ben burada sizlere toplam 5 safkan önereceğim. Bu 5 safkandan ilk şans vereceğim isim 1 numara safkan Mean of Fire. Halis Karataş dersindeki safkan. 1 numaralı Mean of Fire gerçekten çok küçük bir at. Yani zaten izlediyseniz, dikkatli izlerseniz yarın küçük olduğunu göreceksiniz. Diğer rakiplerine oranla çok çok küçük. Bilmiyorum, belki son startında güzel bir ikincilik yaptı. Bu uzun arada belki kilolanmış, yapılanmış olabilir. Ancak safkanın gelişim potansiyeli o kadardı. 1 numaralı Mean of Fire yine küçücük bedeniyle güzel işler başarabilir. Halis Karataş dersindeki 1 numaralı Mean of Fire benim ilk şans vereceğim isim oldu. 8 gün önce kum pistte çok güzel bir start aldı ve ikinci oldu. Dolayısıyla 1 numaralı Mean of Fire benim ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 5 numaralı İrem Su. Özcan Yıldırım dersindeki safkan. Yine bu safkanda Bekiroğulları'nın antrenör ettiği bir safkan ve Ölçerek yarışına ait bir safkan. 219 günlük bir aradan dönüyor. Yine ben bu safkanın aradan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. 5 numaralı İrem Su da yarış hayatının birinciliklerine kaldığı yerden devam edebilir. 5 numaralı İrem Su ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Best of Ela. Hışman Çizik dersindeki safkan. Yine bu safkanda 307 günlük bir aradan dönüyor. 307 günlük bir aradan dönmesine rağmen ben yine bu safkanın güzel koşmasını bekliyorum. 4 numaralı Best of Ela Hışman Çizik'le kaldığı yerden birinciliklerine devam edebilir. Benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 2 numaralı safkan Altın Başak. Mehmet Akyavuz dersindeki safkan 335 günlük bir aradan dönüyor. Yine bu safkanda aradan etkilenmezse parlak bir yarış çıkarabilir. 2 numaralı Altın Başak benim 4. şans vereceğim isim oldu. 5. ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Miss Eleni Ahmet Çelik dersindeki safkan. Yine bu safkanda ters bir yarış sergileyebilir. Safkanın çoğu yarışı başarısız ancak bu safkanı ters bir yarış sergileyerek birincilik elde edebilir. Bir 6 numaralı Miss Eleni Ahmet Çelik'le benim 5. ve son şans vereceğim isim oldu Ankara'da 6 Ganyan'ın 5. ayağında. İkinci altılı ganyanın 5. ayağındaydık. 5. ayaktaki sıralama şu yönde: toplam 5 safkan 1, 5, 4, 2, 6 şeklinde arkadaşlar. Toplam 5 safkanla geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanış ayağına. Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanışını handikap 15 bir yarışla yapıyoruz. 4 yukarı Araplar 1200 metre mesafede çim pistte start alacaklar.
İki safkandan ilk şans vereceğim isim 4 numaralı Spartaküs. Ahmet Çelik dersindeki safkan. Yine ben bu safkanın da yarın için çok parlak koşmasını bekliyorum. 8 gün önceki startında Çim pistte güzel bir 5. elde etti. Dolayısıyla Ahmet Çelik dersindeki 4 numaralı Spartaküs özlediği birinciliklere kavuşabilir. Benim ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci ve son şans vereceğim isimse Mahsun Turun dersindeki safkan 8 numaralı Arslan Dikeni. Yine bu safkanın 4 gün önce start aldı ve çok güzel başladı. Birincilikle başladı. Safkan yine kaldığı yerden formunu sürdürebilir. 4 gün önce start almasına rağmen ben yine başarılı koşmasını bekliyorum. 8 numaralı Arslan Dikeni kendini tanıyan partisi Mahsun Turan'la benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı kapanışını bu şekilde yaptık. Toplam 2 safkan 4-8 şeklinde kapanışı gerçekleştirdik. Kupon şablonumuz 39 liraydı arkadaşlar. Düşük bütçe bir şablon oldu. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Güzel bir tahmin çıkarmış oluruz inşallah. Yarın içinde güzel bir şekilde tamamlarsak tadından yenmez diye düşünüyorum. Herkese bol şanslar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğendiyseniz beğen butonuna like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.